Arkadaşlar herkese merhaba. Hasanpaşa'dayız. Motosikletçilerin kalbinin attığı yerdeyiz aslında. Motosiklet süren birçok kişi, İstanbul'da olan birçok kişi buraya bir defa da olsa gelmiştir. Bugün ben neden buradayım? Onun nedenine gelirsek de arkamda görmüş olduğunuz Motospartan'ın yedek parça mağazasını gezeceğiz. Ne var ne yok bakacağız. Bununla ilgili bir içerik hazırladım. Hazırlıyoruz daha doğrusu şu anda. İçeride ne var ne yok birlikte görüyor olacağız. Ben kayıttan önce girdim, gezdim, baktım. Aslında birçok markanın yedek parçası burada bulunuyor. İşte Honda'nın, Bajaj grubunun, Yamaha'nın, birçok markanın orijinal yedek parçası içeride mevcut. Az sonra da zaten görüntülerde göreceğiz. Birlikte bakıyor olacağız. İsterseniz gelin şimdi geçelim içeriye, bakalım ne var ne yok. Birlikte gezelim mağazayı. Şunu da belirteyim, burası yedek parça tarafı. Arka tarafta bir tane daha mağaza var yedek parçaların olduğu. Yine yan tarafta Motospartan'ın aksesuar mağazaları da var. Hemen karşımızda bir tane daha beş numaralı mağaza var. Böyle burada beş tane farklı mağaza bulunuyor. Biz şu anda yedek parça olan mağazayı gezeceğiz. Hatta birkaç da ihtiyacımız vardı. Onları da alacağız. Onları muhtemelen bir sonraki videoda izlersiniz. Orada işte kendimiz motosikletimizin yağını değiştiriyor olacağız. Şimdi girdiğimizde burada mesela hemen aynalar var. Burada birçok motosikletin, birçok markanın aynası bulunuyor. Yedek parçası bulunuyor. Hatta şeyi soracağım. Dominar iki yüz elli için ayna var mı mesela uyumlu?
Dominar iki yüz ellinin ayna milimi e, sanırsam on milim olması lazım. on milim e, ayna dişleri şöyle ayrılıyor. sekiz milim, on milim ve e, ters düz diye ayrılıyor. E, buna göre aynayı örnekle de gelirseler, illa kendi aynası olmak zorunda değil. Ayna ile örnekle de gelirseler dibine bakıp ona göre uyumlu bir ayna verebiliriz. Beğendiği aynalardan da olabilir.
Yani şöyle direkt orijinal aynası yok ama uyumlu universal aynalardan herhangi birini ayarlayarak uydurabiliyoruz.
Evet. Müşterilerimiz şöyle geliyor. Aynası dar açıda oluyor. Açıyı beğenmiyor. Daha geniş aynalar tercih etmek istiyorlar. O yüzden aynaları buradan gösterip ona göre milimini bilip ona göre ayna verebiliyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dominar'ı sordum. Dominar'ı sorma sebebim de şu an piyasada çok fazla kullanılan bir motosiklet. O yüzden Dominar'ı sorduk. Dominar uyumlu aynalarda olduğunun bilgisini aldık. Burada da Gogo markasının, yine Gogo'da bilindik bir marka, tank petleri var. Böyle yan petler, tank petler var. Birçok ürün grubu var burada. Yine e, universal olarak birçok motor uyumlu da var. Mesela bu X-Max iki yüz elliye uyumlu olarak bir tank pet var burada. Farklı motosiklet gruplarına, farklı modellere uyumlu tank petler de mevcut. Şimdi diğer mağazaya geldik arkadaşlar. Arka taraftaki, arka sokaktaki mağazaya geldik aslında. Diğer mağazada taşınıyormuş. İlk girdiğimiz mağaza taşındığı için bu tarafa geldik. Bu tarafta da birçok ürün grubu var. Hatta böyle burası da biraz dağınık. Yeni ürün yerleştiriyorlar. Yerde birçok motosikletinde koruma demiri bulunuyor. Yine scooter gruplarının koruma demirleri sanıyorum bunlar. Yine burada hemen görebileceğiniz disk kilitleri, işte zincir kilitler, halat kilitler, birçok kilit çeşidi de var. Şimdi burada Motul'un yağları var. Biz bugün yine yağ da alacağız buradan. Burada şu önemli arkadaşlar, biliyorsunuz Motul gibi markaların piyasada çok fazla sahtesi var. Daha önce benim de başıma gelmişti, birçok e, sahte ürün bulunuyor. Burada alıyorken Motospartan güvencesiyle alıyorsunuz ve gerçekten orijinal ürün aldığınızı bilerek alıyorsunuz. Orijinal yağ alıyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir nokta. Zaten piyasaya baktığımızda da fiyatları da piyasayla aynı. Hani öyle çok uçuk kaçık fiyatları yok. Piyasadaki fiyatlar neyse o fiyatlara buradan alabiliyorsunuz. O yüzden Yağ alacak arkadaşlar gelsin kesinlikle buradan görerek alsın. Zaten buradaki arkadaşlar da yardımcı oluyorlar yağ seçiminde. Sadece Motul değil, Putoline markasının yağları da var. Ben Putoline'ı kullanıyorum uzun zamandır da. Bayağı memnunum. Yine Putoline grubunun da işte scooter'a, yüksek C C'li motosikletlere uyumlu yağları var. Onları da buradan temin edebiliyoruz. Yine burada Motul grubunun bakım ürünleri mevcut. Fren balatası temizleme spreyi, yine zincir yağları vesaire burada mevcut. Yine farklı markalarda aküler de mevcut burada. Yuasa'nın bir aküsü var. Yine Yuasa'da benim de motorumda olan akü markası. Gayet kaliteli bir marka olduğunu söyleyebilirim. Yani marka bağımsız birçok markanın ürünü burada bulunuyor. Yine G P Composite'in de burada birçok ürününü bulabiliyoruz. Yani G P'de olan bütün ürün grupları burada da mevcut. İsterseniz buradan gelip ürünleri inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Yine hemen şurada G P Composite'in alüminyum çantasını görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlardan rica ettik. Arka tarafa da geçip arkadaki ürün gruplarını da yedek parçaları da sizlere göstermek istiyorum. Hadi birlikte arka tarafa da bakalım. Bayağı depolarına girdik artık Motospartan'ın. Burada birçok ürün grubu bulunuyor. Hemen mesela şurada gaz telleri var. Farklı farklı motosikletlere uygun gaz telleri, debriyaj telleri var. Yine bakalım ne var ne yok. Birçok şey var. Ben gözüme çarpanları sizlere göstermeye çalışacağım. Mesela burada Hiflo markasının, benim de uzun süredir kullanmış olduğum Hiflo markasının hava filtresi var. Yine hava filtreleri, yağ filtreleri burada mevcut. Balatalar, balata grubunda bayağı zenginler. Şimdi arkadaşlar sağım solum böyle birçok markanın balatalarıyla dolu. Burada balata gruplarını da bulabiliyorsunuz. Yani motosikletinize uygun bütün parçalar burada bulunuyor. Sağ tarafında işte E B C markasının balataları var. Yine Monero markasının farklı balataları bulunuyor. Farklı çeşitlerde ürünler mevcut. Hemen burada daha yeni benim motosikletimin de değiştirdik. Keçeler mevcut. Amatör keçeleri de mevcut. Kayışlar mevcut. Yine scooter grubundaki motosikletler için, kayışlı motosikletler için de farklı markalarda kayışlar mevcut. Mesela Bando markasının kayışları da mevcut. Yine ileriye doğru gidiyorum. Burada Potom markasının ledleri var. Yine motosikletlerimize uyumlu olacak şekilde ledler de mevcut. Hemen burada diskler var. Yine farklı motosiklet modellerine diskleri, zincirleri, zincir dişli setlerini de bulmanız mümkün Motospartan yedek parça mağazalarında. Yine geziyorum böyle conta grupları, vidalar, böyle arayabileceğiniz ufak aksesuarlar, yedek parçalar da burada mevcut. Hemen burada Monero'nun L G ısıtmaları mevcut. Diğer tarafa geçmeden bakın burada ne buldum. Yine Honda markasının orijinal yedek parçaları da mevcut. Yine arkada az önce Yamaha'nın görmüştüm. Yamaha'nın, Honda'nın, işte Bajaj grubunun da orijinal yedek parçaları mevcut. Bakın ağır bir paket aldım elime. Bu da yine Bajaj'ın orijinal yedek parçası. Zaten burada etiketlerinden de görebiliyoruz orijinal olduğunu. Mesela Honda'nın kampana balatası var. Orijinal parça olarak bunu da bulabiliyoruz burada. Ön varyatörmüş. P C X'in iki bin on sekiz P C X'in ön varyatörü Honda olarak, yani orijinal olarak burada bulunuyor. Hemen şurada Yamaha'nın bir kutusu var. Onda ne var ona da bakmak istiyorum. Bunda da silindir seti varmış mesela, komple olarak silindir seti burada var. Bakın üstündeki yazıyı da gösterebilirsek.
Bajaj'ın mesela maneti bulunuyor. Sağa sola motoru düşürdüğünüzde bu manetler çok çabuk kırılabiliyor. Burada da orijinal bir şekilde manetleri bulabiliyorsunuz. Okan yine eline bir şey aldı. Hemen orada da bir şey var. Yine burada Bajaj'ın nesiymiş bu bakalım. Discovery yüz yirmi beşin aynası var. Yine Bajaj grubunun. Hemen şurada N G K'nın bujileri var. Orijinal S Y M'nin statörü var. Burada bulunuyor. Bayağı yerlerini karıştırdık. Bizi burada vuracaklar arkadaşlar. Şimdi aralarda geziyorken arkadaşlar yine Mondial markasının orijinal bir ürününü buldum. Mondial'in debriyaj kütüğünü bulduk mesela. Orijinal bir şekilde bunu da Motospartan mağazasından bulabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar Motospartan'ın Hasanpaşa'da bulunan yedek parça mağazasını gezmeye, dolaşmaya çalıştım. Tabii depolarına çok fazla inemedim. Sadece mağazanın içindeki depo kısmına bakabildik. Alt katta, üst katta da depoları mevcutmuş. Orada da birçok ürün grubu var. Ben sadece burada size bir kısmını gösterebildim. Aslında onda birini gösterdim desem yanılmış olmam. Yani arayabileceğiniz bütün yedek parça grupları burada Motospartan mağazalarında mevcut. İnternet üzerinden de sipariş verebiliyorsunuz. Yine internet sitesinin linkini de aşağıya açıklamalar kısmına ekleriz. Ee, bizim de farklı ihtiyaçlarımız vardı. Kamera arkasında bana yardımcı olan Okan'ın da işte motosikletin yağını falan değiştireceğiz. Onları da alacağız. Onları zaten ayrı bir video olarak paylaşıyor olacağım. Yağları vesaire alacağız. Onları da değiştireceğiz. Birçok markanın, tekrar belirtiyorum altını çizerek, orijinal yedek parçası burada bulunuyor. Yine yağ gruplarında da orijinal bir şekilde buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine yedek parça ihtiyacı olan arkadaşlar hem internet sitesinden hem de mağazalarından, Motospartan'ın mağazalarından, yedek parça mağazalarından gelerek ihtiyaçlarını temin edebilirler arkadaşlar. Bu videoda bu şekildeydi. Size Hasanpaşa'da bulunan Motospartan yedek parça mağazasını göstermeye çalıştım. Çalıştım diyorum çünkü çok fazla gösteremedim. Çok fazla ürün var. Ben böyle işte gözüme çarpanları, elime gelenleri sizlere göstermeye çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Motospartan'a bizlere mağazalarını açarak sizlere gösterme imkanı verdiği için de teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.